Sis Dağın laneti. on altıncı yüzyılın sonlarına doğru, Osmanlı topraklarının doğusunda, yüksek dağların eteklerine kurulmuş küçük bir köy vardı. Köylüler gündüzleri tarlalarında çalışır, geceleri ocak başında dualar ederdi. Ancak her akşam, köyün üzerine çöken bir gölge gibi tek bir konu vardı ki kimse yüksek sesle anmaya cesaret edemezdi: Sis Dağı. Bu dağ, köyün kuzeyinde göğe doğru yükseliyordu. Hiçbir zaman güneşi tam görmez, zirvesi kalın bir sisle örtülü olurdu. Sisin içinde kaybolan kuşların bir daha geri dönmediği söylenirdi. Çobanlar sürülerini dağın yamacına yaklaştırmaz, çocuklara daima şu öğüt verilirdi. Gece sis dağa yaklaşmayın, orada yaşayan gölgeler sizi alır. Yaşlılardan Hacı Ali, köyün hafızası gibiydi. Beyaz sakalı göğsüne kadar iner, dizlerinin titremesine rağmen geceleri çocuklara eski hikayeler anlatırdı. En korkuncu, dağın zirvesinde bulunan terk edilmiş manastırın hikayesiydi. Rivayete göre, yüzyıllar önce veba salgını çıktığında, keşişler hastaları bu manastıra kapatmıştı. Hastalar acı içinde can verirken, keşişler Tanrı'ya yakarışlarının cevapsız kaldığını görünce karanlık büyülere yönelmişti. Ne hastalar kurtulmuş, ne de keşişler. O günden sonra, manastır lanetlenmişti. Köylüler bu hikayeleri dinleyerek büyürdü, fakat köyün gençlerinden biri bu söylentilere kulak asmazdı. Adı Mehmet'ti. Avcılıkla uğraşır, dağlarda günlerce tek başına kalır, köyde en cesur olarak bilinir ama aynı zamanda kibrinden dolayı eleştirilirdi. Bir akşam köy kahvesinde gençler yine Sis Dağı'dan bahsediyordu. İçlerinden biri, oraya giden bir daha dönmez, deyince Mehmet yüksek sesle güldü. Masallara inanıyorsunuz. Ben yarın gece o manastıra çıkacağım. Döndüğümde siz de bana borçlu olacaksınız. Kahvedeki sessizlik ağırlaştı. Annesi Zeynep Hatun, oğlunun bu sözlerini duyunca gözleri doldu. Gitme oğlum, dedi. Oraya giden herkes kayboldu. Sen de kaybolursan bana kim bakar? Fakat Mehmet annesinin sözlerini hafife aldı. Hacı Ali ise derin bir nefes alarak titrek sesiyle uyardı. Evlat, o dağa çıkan bir daha dönmez. Ataların boşuna anlatmadı bu hikayeleri. Ama Mehmet meydan okurcasına başını salladı. Ben dönerim. Gece yarısı, köy uykuya daldığında Mehmet sırtına kalın bir pelerin aldı. Elinde yağlı kandil, belinde küçük bir hançerle yola koyuldu.
Sis dağın eteklerine vardığında rüzgar uğulduyordu. Ağaçların dalları birbirine sürtüyor, fısıldar gibi ses çıkarıyordu. Toprağın üzerinde garip izler vardı, ne insana, ne hayvana aitti. Dört ayak üzerinde sürünür gibi izler, dağa doğru uzanıyordu. Mehmet'in içi ürperdi ama adımlarını hızlandırdı. Sis ağırlaştıkça kandilinin ışığı önünü aydınlatmakta zorlanıyordu. Bir ara kulaklarına boğuk bir inilti geldi. Kendi adını fısıldar gibiydi. Mehmet, genç adam başını salladı, bunun rüzgarın oyunu olduğuna inanmaya çalıştı. Saatler sonra manastırın taş duvarları sisin içinden belirdi. Yosunlarla kaplanmış, çatısı çökmüş, kapısı paslı zincirlerle sarılıydı. Mehmet iri bir taş alıp zinciri kırdı. Kapı gıcırdayarak açıldı, içeriden rutubet ve çürümüş kan kokusu yayıldı. İçeri adımını attığında gördüğü manzara tüylerini ürpertti. Duvarlarda derin tırnak izleri, yerde dağılmış kemikler, kararmış kan lekeleri. Bir köşede çürümüş masa parçaları, devrilmiş haçlar. Sanki burası ibadet yeri değil, işkence odasıydı. Mehmet kandilini kaldırarak ilerledi. Tam o sırada derinlerden bir inilti duyuldu. Boğuk taşların arasından geliyormuş gibiydi. Duvarlarda gölgeler kıpırdamaya başladı. Mehmet dondu kaldı. Gözlerini kırptığında gölgeler, duman gibi süzülüp insan biçimine benzer karaltılara dönüştü. Yüzleri yoktu, sadece simsiyah boşluklar. Manastırın ortasında kara mermerden yapılmış bir sunak vardı. Üzerinde eski yazılar işlenmişti. Ama en dikkat çekeni, paslı bir tahta levhaydı. Üzerine taze kazınmış gibi parlayan yazıyı gördü. Mehmet, hoş geldin. Seni uzun zamandır bekliyoruz. Genç adamın kalbi duracak gibi oldu. Kim yazdı bunu? Nasıl benim adımı biliyorlar, diye fısıldadı. Tam o anda sunağın arkasından boğuk bir kahkaha yankılandı. Kandil titredi, sonra söndü. Artık sadece karanlık vardı. Gölgeler yavaşça Mehmet'e yaklaşıyordu. Hançerini kaldırdı ama gölgelerden biri dokunduğu anda hançer buz gibi soğudu, elinden kaydı. Kapıya koşmak istedi, fakat kapı ardına kadar kapanmıştı. Karanlığın içinden derin bir ses yükseldi. Atalarının günahı seninle tamamlanacak. Mehmet çığlık atarak koştu ama önünü göremedi. Birden ayakları boşluğa bastı, derin bir kuyuya düştü. Son duyduğu şey kulaklarında yankılanan uğursuz kahkahalar oldu. Sabah olduğunda köylüler, dağın yamacında Mehmet'in kandilini buldu.
Camı çatlamış, içindeki yağ hala tazeydi. Fakat Mehmet'ten hiçbir iz yoktu. Günlerce aradılar, ne cesedini, ne eşyalarını bulabildiler. Sadece geceleri dağın yamacından gelen çığlıkları duydular. Annesi Zeynep Hatun her gece gözyaşları içinde, "Oğlum," diye haykırdı ama cevap gelmedi. Hacı Ali, köylülere manastırın asıl sırrını anlattı. Yüzyıllar önce veba salgını sırasında keşişler hastaları oraya kapatmış, çaresizlik içinde kara büyülere başvurmuştu. İnsanların ruhları huzur bulamamış, manastır gölgelerle dolmuştu. Mehmet'in kayboluşu, dedi, atalarımızın işlediği günahların bedeli olabilir. O günden sonra sis dağın sisleri daha da koyulaştı. Köylüler artık gece dağın yanına yaklaşmaz oldu. Yine de bazıları ay ışığının parlak olduğu gecelerde sisin içinde bir silüet gördüklerini söyledi. Elinde kandil, yüzünde korkudan donmuş bir ifadeyle yürüyen genç bir adam. Ve köylüler hala inanır, o çığlık, Mehmet'in çığlığıdır. Sis Dağı, adını gölgelerden ve kaybolanlardan alır. Onun laneti asla bitmez.